Taking control.
Herkese merhaba. Mavi Maske kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Lia Shine'ın dün çıkarmış olduğu rol parçasına tepki vereceğiz. İnceleyeceğiz, bakacağız nasıl bir şarkı olmuş. Hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, o çanı açmayı, videoyu beğenmeyi, başladı. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve parçamıza geçelim. Sesi de açalım birazcık. Kopalım.
Bilirsin aramam yeni benim ana hayatım zor. Yapmadım rol sana, yapmadım rol. Yeah. Kim dost kim düşman hiç ayırt edemedim. Yeah, bir bok gibi hissettim geceleri. Kafam güzeldi, doğruyu hiç seçemedim.
Bir bok gibi hissettim geceleri. Kafam hep güzeldi. Doğruyu seçemedim. Söz. Mük. <laughs> Güzel, çok beğendim.
Yeah, sen oldun her zaman ilk seçeneğim. Tek tek gördüm hepsini. Sade suratların çizdim resmini. Avazım çıktı kadar bağırdım yetmedi. Diyorum bazen keşke olmasaydım. Benim hikayemde tüm sonlar aynı. Korkuyorum dedikçe hep tek başıma kaldım. Tesirindeyim tutup beni kaldı. Direttim inatla sana dedim gel. Gelirsen bu kötü günler geçer. Kafamdan odan hep yanlışı seçer. Bu gece de biter, bu gece de biter. Şeytan aklıma girer. Umrumda bile değil şu karanlıklar. Arkadaşlarım perdenin arkasındalar. Olabildiğince gerçektim, yapmadım hiç rol sana. Suratıma doğrulurken bütün silahlar. Yürüyorum inatla.
Şarkı alıyor böyle götürüyor resmen. <laughs> Durdurasım gelmiyor. Çok iyi. Ve çok hoşuma gitti. Tarzını zaten öyle söyleyiş tarzını seviyorum. Devam edelim bakalım. Durdurmak bile istemiyorum.
Kim dost kim düşman hiç ayırt edemedim. Yeah, bir bok gibi hissettim geceleri. Kafam güzeldi, doğruyu hiç seçemedim.
Seçemedim.
Yeah, sen oldun her zaman ilk seçeneğim. Tek tek gördüm hepsini. Sade suratların çizdim resmini. Avazım çıktı kadar bağırdım yetmedi. Bilirsin dürüst olamadık kendimize hiç. Söylediğin istediğin hayat bende değil. Belki bir hayatım olsaydı denerdim. Koru dedim beni, bunu beceremedin. Ateşlere at bir tek benim bu günah. Zaten suratıma doğrulu bak bir silah. Söylesene Aden tanrıların nesi var?
Böyle full oynuyorum sürekli. Kıpır kıpırayım. Her yerim kıpır kıpır. Gerçekten. Yani böyle Açacaksın bu şarkıyı, kulaklığı takacaksın gece. Ya yolda yürüyeceksin karanlıkta ya da uyuyacaksın, uyurken dinleyeceksin ya yatarken dinleyeceksin. On numara. Zaten bu kapak fotoğrafından her şeyi anlaşılıyor. Anladın mı?
Davranmıyorlar artık eskisi kadar kibar. Duyan haklı ama siz kadar vicdansız o. Bakışları şiirim kadar soğuk. Çeteler gezer mahallemizde kol. Yaslan arkama, gerçek bir payı yok. Kim dost kim düşman hiç ayırt edemedim. Yeah, bir bok gibi hissettim geceleri. Kafam güzeldi, doğruyu hiç seçemedim. Yeah, sen oldun her zaman ilk seçeneğim. Tek tek gördüm hepsini. Sade suratların çizdim resmini. Avazım çıktı kadar bağırdım, yetmedi.
Bitti galiba. Çok, çok iyiydi. Çok sevdim, ben bunu dinlerim zaten. Direkt like'ı da basıyorum. Zaten sadece bak 8000 dinlenmiş. 14 like almış sadece. Yorumlar kapalı. Yorumlar niye kapalı? Onu bilmiyorum. Şarkıya beğendik ve like'ımızı attık. Gerçekten güzel bir şarkıydı bana göre. Bence. Siz de bu şarkı hakkında yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı belirtmeyi unutmayınız. Bu yorumları kapamış, bari bizim kanala da yorumumuzu yapın bu şarkı. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım bir dahaki videomuz hangi gün gelecek ben de bilmiyorum. <laughs> 2 gündür video atmıyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Her zamanki gibi mavi maskeyle kalın.
1. Apollo 69.